Merhaba arkadaşlar, çeviri çalışmalarıyla birlikteyiz. İlk cümlemiz, hoca öğrencisine derse gelmelisin derse arkadaşlar, sınıftaki otorite olarak da must. You must come to the lesson. Peki aynı cümleyi sıra arkadaşı söylerse, sıra arkadaşı diğer üzerine otorite değildir. Otorite kim? Başkası, hoca diyelim. O zaman konuşan kişi otorite değilse, you have to come to the lesson. Saat 9'a kadar ofiste olmalısın. Bu cümleyi söyleyen patronsa, iş yerindeki otorite ise must. You must be in the office by 9 o'clock. Peki aynı cümle oradaki bir işçi söylerse arkadaşlar, 9'da burada olmalısın, bizim patron mesai konusunda çok hassastır. O zaman da you have to be in the office by 9. Çok çalışmalıyım. Çalışmak zorundayım. Çalışmam gerekiyor. Dış kaynaklı bir zorunluluk. O zaman arkadaşlar I have to study hard. Geçen hafta çok çalışmak zorundaydım. Geçmişteki bir zorunluluk. Had to, simple past mantığıyla yürüyeceğiz. I had to study hard last week. Bağırmana gerek yok. Sağır diyelim, küçük harflerle konuşabilirsin. You don't have to shout. Ya da you don't need to shout. Ya da you needn't shout. Hepsi de olur arkadaşlar. I am not deaf. Sağır değilim derken. Peki bir sonraki cümlemiz. Hastanede yüksek sesle konuşmamalısın. Uyuyan var, yatan var derken. You mustn't speak loudly in a hospital. Evet. Hastanede yüksek sesle konuşmamalısın. Evet. Lisedeyken erken kalkmak zorundaydım. Geçmişteki zorunluluk. I had to get up early in high school. Geçmişteki zorunluluk. Simple past mantığıyla. Evet, had to. Şimdi onu olumsuz yapacağız arkadaşlar. Lisedeyken erken kalkmak zorunda değildim. Simple past mantığıyla. I didn't have to get up early in high school. Biz istersek burada arkadaşlar I didn't have to yerine I didn't need to da diyebiliriz. Peki gelelim bir sonraki bölümümüze. Arkadaşlar lisedeyken erken kalkmak zorunda mıydım? Evet. Burada geçmiş odaklı bir soru. Simple past mantığıyla yürüyeceğiz arkadaşlar. Did you have to get up early in high school? Peki bir sonraki cümlemiz. Dün okula gitmeme gerek yoktu. Resmi tatildi. I didn't have to go to school yesterday ya da I didn't need to go to school yesterday. Dün erken kalkmak zorunda değildim. Resmi tatilde yine öğlene kadar yattım. Dün erken kalkmak zorunda değilim. I didn't have to get up early yesterday ya da I didn't need to get up early yesterday. Arkadaş arkadaşına çalışsan iyi olur. Düşük seviye tavsiye demişim arkadaşlar. Should ya da ought to. Ne diyeceğiz? You should ya da you ought to study şeklinde. Peki bunu hoca öğrencisine söylerse, yani çalışsan iyi olur yoksa kalacaksın şeklinde arkadaşlar. Bir tık daha yukarıdan tavsiye olaraktan yorumlarsak you had better study or else, yoksa you will fail, sınıfta kalacaksın. Peki baba oğluna söylerse, yani şöyle düşünelim arkadaşlar. Should, ought to düşük dozaj tavsiye. Peki had better bu sefer düşük dozaj değil de bir tık yukarıda. Peki en yukarıda ne var arkadaşlar? Artık olay tavsiyeden çıktı, zorunluluğa geldi. Must. Evet, en kuvvetli tavsiye baba oğluna çalışmalısın yoksa külahları değişir tarzında. You must study. Bu sefer bir şeyin yapılmaması yönünde olumsuz bir tavsiye edelim. Arkadaş arkadaşa kanka muhabbeti olsun, sigara içmesen olur, sana yakışmıyor. You shouldn't ya da oughtn't to smoke. Peki daha sonrasında you shouldn't smoke arkadaşlar. Peki daha sonrasında şöyle bir baktığımızda oughtn't to biraz daha gölgede kalandır arkadaşlar. Biraz daha gölgede kalan. Peki hoca öğrencisine söylerse sigara içmemelisin, içmesen iyi olur yoksa senin disipline vereceğim tarzında. You had better not smoke. Bu sefer arkadaşlar had better'a dikkat edin. Tek parça gibi görüyoruz ve not'ı sonradan kullandık. Baba oğluna sigara içmemelisin derse en kuvvetlisi arkadaşlar. You yasaklama olarak da yorumlayabiliriz biz bunu. You mustn't smoke. Peki İngilizce konuşabiliyorum ama Almanca konuşamıyorum. Arkadaşlar I can I can speak English, but I can't speak, evet, German. Arkadaşlar, istersek biz burada can yerine ne de kullanabiliriz? Be able to yapısını da kullanabiliriz. Aynı cümleyi şu şekilde de söyleyebiliriz arkadaşlar. I am able to speak English, but I am not able to speak German. Ya da I am unable to. I am unable to speak German. Evet. Peki gelelim bir sonraki dilimize arkadaşlar. Bakalım burada ne söz konusu. 10 yıldır İngilizce konuşabiliyorum. Evet. 10 yıldır dediği için arkadaşlar direkt present perfect. O zaman ne diyeceğiz? I have been able to speak English for 10 years. Peki ziyaretçiler hayvanlara yiyecek verebilir. Burada bir arkadaşlar bir önceki cümlede 10 yıl olduğu için present perfect ve yetenekte be able to'nun 3. halini kullandık. Ziyaretçiler hayvanlara yiyecek verebilir derken arkadaşlar visitors, burada normalde can'i kullanabiliyoruz. Can feed the animals. Ya da ziyaretçilerin hayvanlara yiyecek vermesine izin veriliyor mantığıyla arkadaşlar. Burada visitors are allowed to feed the animals da diyebiliriz. Toplantıya gelebilirim. Evet. Ama emin değilim derken arkadaşlar burada I can come to the meeting. Peki but I am not sure. Arkadaşlar burada istersek biz burada can yerine may, might, could da kullanabiliriz. Peki öğrenciyken İngilizce konuşabiliyordum. Yani geçmiş odaklı bir yetenekten bahsediyor arkadaşlar. O zaman ne diyecek? I was able to speak English. Evet. When I was a student. Ya da daha bilinen şekliyle I could speak English when I was a student. Geçmişte daha çok could kullanır ama aklımızın bir köşesinde was were able to da olsun arkadaşlar. Peki bir sonraki sorumuzdayız. Dün sınavdan 100 alabildim. Bir seferlik yetenek söz konusu olduğunda could olmuyor arkadaşlar. Was were able to ya da managed to. O zaman ne diyeceğiz? I was able to, evet, get 100 in the exam yesterday. Ya da I was able to yerine I managed to get 100 in the exam yesterday. İster was were able to kullanın, ister managed to. Çocukken geç saatlerde uyuyabiliyordum. Ailem buna izin veriyordu arkadaşlar. Geçmişteki izinden bahsederken evet, When I was a child, I could sleep late. Geç saatte uyuyabiliyordum. Ailem buna izin veriyordu. Peki I was allowed to sleep late şeklinde de yorumlayabiliriz. Dün sınavdan 100 alabilirdim. Sorular çok kolaydı. I could have taken 100, evet, yesterday. The questions were very easy. Evet, dün sınavdan 100 alamazdım. Sorular çok zordu. I couldn't have taken 100 yesterday. The questions were very difficult. Dün 100 alabildim. Sorular çok kolaydı. I was able to take 100 yesterday. Evet. 100 alabildim. The questions were very easy. Ya da I managed to take 100 yesterday. Peki dün 100 almalıydım. Alsaydım iyi olurdu. Hem sorular çok kolaydı hem de bu sayede finalde yata yata geçerdim. Evet, I should have taken 100 yesterday. The questions were very easy. Peki son dilimdeyiz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda son düzlükte son bir iki sayfadayız. Çevirilerde. Dün kopya çekmemeliydim. Evet. Çekmeseydim iyi olurdu. Evet, hoca beni gördü ve kağıdımı aldı. I shouldn't have cheated yesterday. The teacher saw me and took my paper. Evet, hoca beni gördü ve kağıdımı aldı. İngilizce konuşabiliyorum. Evet, I can speak English. Ya da I am able to speak English. Yarın sana yardımcı olabilirim. Gelecekle ilgili yetenek. Yine modal'dan sonra fiilin birinci hali. Yarın evi taşımana yardımcı olabilirim. I can help you tomorrow. Şu anda benim dikkatli olması modal'lar arkadaşlar şu anda haklıysa modal'dan sonra be artı fiil ing. You should be listening. Evet. You should be listening to me very carefully now. Arkadaşlar şöyle yorumlayalım. Modal'ların simple present'e eşdeğer kullanımı modal'dan sonra fiilin birinci hali. I can speak English. Modal'ların geleceğe eşdeğer kullanımı yine modal'dan sonra fiilin birinci hali ama bu sefer cümlede yarın önümüzdeki hafta tarzında gelecek zaman ifadesi olur. Modal'ların present continuous eşdeğer kullanımı modal'dan sonra be artı fiil ing. Geldik buraya, modal'larda past'lık. Dün beni aramalıydın. You should have called. You should have called me yesterday. Modal'larda past'ı modal'dan sonra have harfinin üçüncü hale verdik. Peki dersteki örneği hatırlayın. Not istemeye gelen öğrenci ben ne demiştim? Burada 5 dakika rol yaparak bu iş olmaz. Vakti zamanında ben ders anlatırken beni dikkatle dinliyor olmalı. Nasıl söyleyeceğiz arkadaşlar? You should have been listening. Evet, to me while I was teaching. Evet arkadaşlar, bu da az da kullanılsın modal'ların past continuous'a eşdeğer kullanımı. Ali İngilizce bilmeli, bana kalırsa bilir. Yabancı şarkı dinliyor, turistlerle konuşuyor. %95 ipuçlu tahmin. Ali must know English. Ali İngilizce bilebilir ya da bilmeyebilir. Tanımıyorum arkadaşı. Atıyoruz arkadaşlar. Ali may, might, can, could. Evet, can çok kullanılmaz ama olsun arkadaşlar. Evet. Bunları da yazalım. Ali may, might, can, could know English. Ali'nin İngilizce bilmesi imkansız, Türkçeyi zor konuşuyor. Evet, Ali can't ya da couldn't. Couldn't know English. Ali'nin İngilizce bilmemesi gerekir. Yani 3 senedir aynı sınıftayız. Abi bir defa bile İngilizce bir şey söylemedi. Bana kalırsa bilmiyordur, bilmemesi gerekir tarzında. Ali mustn't know English. Arkadaşlar burada olumlu %95 ipucu tahmini, burada da olumsuzda %95 ipucu tahmini. Peki son dilimdeyiz. Ali İngilizce bilmeyebilir. Olumsuz. Ali may not ya da might not know English. Ali şu anda ders çalışıyor olmalı. Benim tahminim bu yönde. Ali must be studying now. Ali şu anda ders çalışıyor olabilir, olmayabilir. Atıyoruz arkadaşlar. Tahminlerimiz burada şu an odaklı arkadaşlar. Dikkat buyurun. Ali may, might, can, could be studying now. Şu anda ders çalışıyor olabilir. Ali dün kopya çekmiş olmalı. 3 gün önce ufak ufak çalışma kağıtları hazırlıyordu. Sınavdan 100 al diyorsunuz. O zaman Ali dün kopya çekmiş olmalı. Ali must have cheated yesterday. Ali nasıl dün 100 aldı diye sordunuz hocam. Tanımıyorum. Dün kopya çekmiş olabilir. Ya da yanındakine bakmış olabilir. Ya da günahını almadan çalışmış olabilir. Ali may, might, can, could. Can çok kullanılmaz. Have cheated yesterday. Peki öğrenciyken çok çalışırım. Geçmişteki alışkanlık. When I was a student. When I was a student. Öğrenciyken. Evet. I used to study hard. Eskiden çok çalışırdım. Peki used to fiilin birinci hali kullanıldı. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Peki öğrenciyken kısa saçlarım vardı. I used to have long hair when I was a student. Evet. When I was a student, I used to have long hair. Arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Eğer ing alabilen nitelikteki bir fiil varsa, gitmek, gelmek, yapmak, koşmak, orada used to yerine would da kullanabiliyor. When I was a student, I would study hard. Ancak have fiili sahip olmak anlamında ing almadığı için burada would'u kullanamıyoruz arkadaşlar. Eskiden çok ders çalışırdım. Evet. I used to study hard. Eskiden anlamlı arkadaşlar bu yapının kendisi zaten vermekte. Çok ders çalışmaya alışkınım. Ben ilkokuldan beri günde 3 saat 5 saat çalışıyorum vesaire. Alışkın olmak be used to arkadaşlar. I am used to studying hard. Peki geçen çok çalışmaya alıştım. Yeni bir duruma geçiş vurgulanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar I got used to studying hard last year şeklinde.